Bugün yine çok içtim. O kadar içmişim ki bir köşede sızmışım. Yoldan gelip geçenler önüme bozuk paralar atmışlar. Kendime geldiğimde önümde bir avuç bozuk para vardı. Kim nereden bilsin ki ben para değil aşk dileniyorum. Kim nereden bilecek? Bıraktım. Almadım bir kuruşunu bile. Daha sonra üstü başı yırtık, perişan bir tane çocuk geldi. Paraları topladı, aldı gitti. Bana da böyle hayran hayran bakarak. Hep seni düşünüyordum. Seni istediğimi, seni dilendiğimi kim nereden bilecek ki? Kaderim bilmez.
Likey.